Yine ben. <laughs> Merhabalar. Geçen dersimizde yol tarifinde kullandığımız fiillerin böyle bir olumlu olumsuz emir kipi üzerinde durduk. Bunları böyle bir hatırladık. Zaten düz gitmek, sağa sapmak, sola sapmak dışında çok çok fazla, çok detaylı tarifler olmuyor. Ama şimdi emir kipini gördüğümüz için tekrar bir metin üzerinden şöyle bir alıştırma yapmak istedim sizinle. Puede decirme, bana söyleyebilir misiniz başlıklı bir metnimiz var. Harita üzerinden bakarsak olay burada geçiyor. Plaza Santos'ta geçiyor. Ve arkadaş Plaza del Arenal'e gitmek istiyor. Ve yol soruyor. İki yolumuz var. Nasıl yapmışız bakalım. Turista soruyor. Şöyle biraz daha inersen metin zaten bu kadar. Perdón, ¿me pueden decir cómo se va a la Plaza del Arenal? Perdón diyerek, pardon diyerek ilgiyi üzerine çekiyor. Me pueden decir cómo se va a la Plaza Arenal? Arenal meydanına nasıl gidilir? Bana söyleyebilir misiniz diyor. Karşısında iki kişi var. Kibar hitap ediyor, o yüzden pueden decir, se va diyerek de ne yapıyor? Pasif yapıyor. Beyefendi, señor cevap veriyor. Por supuesto. Elbette. Siga todo recto, pasando la iglesia de San Miguel. Burada şimdi bir gerundiomuz var. Hatırlarsak ne yapıyordu? Asıl olaya bir paralellik veriyordu değil mi? Tek başına kullanıldığında. Dolayısıyla sondan toparlarsam süper olacak. San Miguel Kilisesi'ni geçerek dümdüz devam ediniz. Siga. Değil mi? Seguir fiilinden subjuntivo. Al llegar al restaurante Las Tierras de Arturo, que está en la esquina, gira a la derecha. Burada ne yaptı? Que está en la esquina deyip yan bir bilgi verdi değil mi? Oradan alabilirim cümleyi. Köşede bulunan Las Tierras de Arturo restoranına varıldığında gira a la derecha, sağa dönünüz. Siga todo recto por la calle San Agustín. San Agustín caddesinden dümdüz devam ediniz. Al final verá la plaza. Al final, sonda verá göreceksiniz meydana. Şimdi futuro'da biliyoruz ya artık onları da ekleyelim. Sonda meydanı göreceksiniz. Bayan da diyor ki sí, pero también hay otra ruta. Evet ama başka bir rota da var. La ruta, rota, güzergah.
Al llegar a la iglesia de San Miguel, tuerza directamente a la derecha. Al llegar a la iglesia de San Miguel Kilisesi'ne varıldığında tuerza directamente a la derecha, direkt sağ sapınız diyor. Siga por la calle San Miguel, todo recto, y al final está la plaza. San Miguel Caddesi'nden, sokağından dümdüz devam ediniz. Pardon, dümdüz de buradaymış, <laughs> bunu ayırmışım. Dümdüz devam ediniz ve meydan sonda bulunuyor diyor. Turist soruyor. Entonces, ¿cuál de estas es más corta? O halde, o zaman, bu durumda ¿cuál de estas es más corta? Bunlardan hangisi daha kısadır? Şimdi burada dişi kullanmasının sebebi ne? Niye estas derken dişi çoğul yaptı işte. Corta'yı dişi yaptı. Çünkü buradaki estas rota kelimesine gidiyor. La ruta. Çünkü ne dedi? İşte o bir yol tarif etti. Bayan da dedi ki başka bir rota daha var. İşte o yol kelimesinden, o rotanın dişiliğinden ¿cuál de estas es más corta? Hangisi daha kısa? Beyefendi cevap veriyor. Creo que son iguales. Sanırım eşitler, aynılar. Ambas unos 5 minutos andando. Ambas. Her ikisi anlamında. Her ikisi. Sadece iki için kullanılıyor. Her ikisi derken. Şimdi burada tabii yine niye dişi oldu? İşte bu rotaya gidiyor hepsi yine, değil mi? O estas diye sordu. Hangi rota daha kısa? Dişi. Her ikisi rotaya gidiyor. Dişi. Ambas unos 5 minutos andando. Yürüyerek yaklaşık 5 dakika. Değil mi? Sayının önündeki herhangi bir miktarın önündeki unos bana o yaklaşıklığı veriyordu. Yürüyerek yaklaşık 5 dakika her ikisi. Turist diyor ki está bastante cerca. Oldukça yakın. Muchas gracias, señores. Çok teşekkürler. Hanımefendi ve beyefendi beraberler. Erkeği çoğul yaparak ikisine de hitap ediyor. Muchas gracias, señores. Teşekkürler hanımefendi, beyefendi. Bayan da cevap veriyor. Buen día, iyi günler. Evet. Metnimiz buydu. Şöyle bir toparlama adına, hemen bir hatırlama adına nasıl yapıyorduk, ne vardı, ne yoktu diye böyle bir metin hazırlamıştım size. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki derse görüşürüz. Hoşça kalın.